Eğitim serimiz içerisinde ilerlerken faydalanacağımız bir diğer ek kaynağımız ise w3school.com isimli bu görmüş olduğunuz web sitesidir. Bu web sitesinde web geliştirmeyi A'dan Z'ye adım adım öğrenmeniz mümkündür. Aynı şekilde HTML, CSS, JavaScript, SQL, Python, Java, PHP gibi birçok programlama dili konusunda da birçok bol örnek çözebilir ve o programlama dilini sıfırdan ileri bir düzeye getirecek şekilde öğrenmeniz mümkündür. Programlamaya yeni başlayan bütün arkadaşlar için, özellikle web alanını tercih etmiş arkadaşlar için de faydalanmaları gereken önemli bir başvuru kaynağı olarak görmekteyim ben bu siteyi. Buradaki tutorials yani kılavuzlar kısmına girdiğimizde HTML ve CSS ile ilgili birçok tutorials'ı buradan görebilirsiniz ve tıkladığınız anda o kılavuza giderek adım adım ilerleyerek kendinizi geliştirmeyi sağlayabilirsiniz. Bunun dışında JavaScript ile ilgili ve JavaScript kütüphaneleri ile ilgili de birçok burada kılavuz mevcuttur. Aynı şekilde backend tarafı yani arka yüz geliştirme tarafında da web alanında başvurabileceğiniz birçok programlama diliyle ilgili kılavuz kaynağı da buradan ulaşmanız mümkündür. Eğer veri bilimi ile ilgileniyorsanız mesela data analitik kısmı ile ilgili de burada yeni eklenmiş birçok kılavuz burada mevcuttur. Bunlardan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Web geliştirme, web building kısmı ile ilgili de burada ilgili başlıkları görmekteyiz. Burada bizim konumuz şu an için HTML olduğu için Learn HTML kısmını tıklayabilirsiniz ve görmüş olabileceğiniz üzere HTML tutorial isimli bir başlık altında HTML ile ilgili bilmeniz gereken bütün başlıkları sıralamış bir şekilde karşımıza çıkmaktadır. Buradaki başlıklardan mesela HTML Introduction seçeneğini tıkladığımızda HTML'i ne olduğu ile ilgili, nasıl kullanılması gerektiği ile ilgili detaylı bilgileri buralara okuyup buradaki örnek kodları Try It Yourself diyerek W3School sitesinin bize sunmuş olduğu online web editörü aracı üzerinden kendimiz deneyebiliriz. Sitenin dili maalesef İngilizce. Ancak eğer İngilizce konusunda sorun yaşıyorsanız tarayıcınız üzerinde kullanabileceğiniz Google Çeviri eklentisini tarayıcınıza yükleyerek saniyeler içerisinde anlamadığınız kelimeleri Türkçe'ye çevirerek veya sayfayı tamamen Türkçe'ye çevirerek de öğrenirken rahat bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Burada mesela temel olarak en temel HTML etiketlerinin neler olduğu ile ilgili genel olarak bilgi vermiş. İşte H1 demiş, birinci seviye başlık etiketidir demiş. Açılış tagi ve kapanış tagi mevcuttur. P demiş, paragraf etiketidir. Gene bunda açılış ve kapanış tagi olarak kullanılır. BR ise bir alt satıra geçiş, yani bir adet satır boşluğu bırakmamıza olanak sağlayan etikettir. Bu açılış ve kapanış tagi anlamında baktığımızda sadece açılış tagi olarak kullanıldığını görmekteyiz. Kullanım şeklini burada gösteriyor. HTML'in işte bir açılış tagiyle başlayıp kapanış tagiyle devam etmesi gerektiğinden bahsediyor. En temel HTML etiketleri ile ilgili genel bir bilgi vermiş. Mesela doctype bu etiket ile bir HTML sayfası başlıyorsa o sayfanın bir HTML5 sayfası olduğunu anlayabiliriz. Tabii ki bir HTML sayfasının çalışabilmesi için HTML açılış tagi ve kapanış tagi arasında bütün etiketlerin girilmiş olması gerekmektedir. Head etiketi ise tabii ki başlık etiketi anlamına gelmektedir. Daha çok tarayıcı başlık bilgilerimiz ve meta, yani SEO için etkili olan meta veri bilgileri bu head etiketi arasına yazılmaktadır. Title ise adından da anlaşılabileceğine başlık etiketi, browser'ımız üzerindeki sekme sayfa başlıklarının yer aldığı etiket bu title etiketidir. Title etiketi arasına yazılmış olan bir paragraf buradaki görmüş olduğunuz sekme başlığına dönüşmektedir. Yani başlık, sekme başlığı kullanmak için bir web sayfasında title etiketini kullanmaktayız. Body ise gövde etiketidir ve body etiketinin arasına bütün aklınıza gelecek ögeler yazılır. İşte paragraflar, işte başlık etiketleri, listeler, görseller, ses dosyaları, video dosyaları, tablolar, bunun gibi her şey body etiketi arasına yazılır. W3School sitesi genel olarak bu şekilde kategori kategori, madde madde ilerleyerek HTML'i öğrenmenize olanak sağlayacak bir web sitesidir. Mesela biz buradaki Introduction kısmına tekrar gelip buradaki Try It Yourself seçeneğini tıkladığımızda ise açılan sekme üzerinde buradaki yazmış olduğumuz kodları değiştirebilir, düzenleyebilir. Online web editörünü kullanarak buradaki örnekleri kendimiz deneyebiliriz. Veya sıfırdan buradaki görmüş olduğunuz kodları silerek kendimize kod yazabiliriz. Mesela buradaki görmüş olduğumuz kodu düzenleyecek olursak bir IDE ya da bilgisayarımıza kurduğumuz bir programdaki gibi bunları daha düzgün bir şekilde yazmak için head etiketini mesela klavyemizden tab tuşuna basarak satırın içerisine doğru yanaştırabiliriz. Title'ı mesela gelelim şu şekilde daha içe doğru yaslayalım. İngilizce ifadeleri Türkçeleştirebiliriz. Buraya mesela HTML sayfası diyelim. Buradaki body etiketinin arasına ise biz tarayıcıda gözükecek haliyle bütün içerik verilerine gireriz. H1 birinci seviye bir başlık etiketi demiştik. Buraya mesela birinci seviye Başlık diyelim. P ise paragraf etiketidir. Daha çok metin ifadeleri P etiketi arasına yazılarak kullanılmaktadır. Buraya ise paragraf verilerini içermektedir diyelim. Ardından buradaki online web editörü üzerinden run dediğimizde görmüş olduğunuz İngilizce verinin değiştiğini ve Türkçeleştiğini görebilirsiniz. Çünkü biz kodlarda kendi düzenlememizi gerçekleştirdik. Buradaki görmüş olduğunuz sekmeden isterseniz temayı dark mode veya işte white yani beyaz mod şeklinde ayarlayabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar buradaki görmüş olduğunuz çıktı ekranını döndürebilirsiniz ve alt tarafa yani üst tarafa kodu yazıp alt tarafta çıktının gözükmesini sağlayacak şekilde kullanabilirsiniz. Ancak ben genelde bu şekilde kullanırım. Ardından buradaki görmüş olduğunuz save seçeneğini kullanarak da yazmış olduğunuz bütün kodları kaydetmeniz mümkündür. Kısaca w3school.com isimli web sitemiz bu şekildeydi. Derslerde ilerlerken oldukça faydalanabileceğiniz bir başvuru kaynağı olarak bu siteyi kesinlikle kullanmanızı öneririm. Size çok fazla şey katacaktır ve gelişiminize oldukça büyük bir oranda fayda sağlayacak.